Efendim bir açı sorusu ve açıortaylar var. Hani böyle bir e, bir sürü böyle kuralı vardı. Böyle birisi içeriden birisi dışarıdan olursa bir şey oluyordu. Ondan sonra ikisi içeride olursa bir şey oluyordu. İkisi dışarıda bir şey oluyordu. Hani şu doksan artı alfa bölü ikiler, doksan eksi alfa bölü ikiler. Şimdi bir bakalım. Acaba bu içeride dışarıda dediğimiz hikaye nedir? Şimdi A B C diye bir üçgenimiz var. Bu vatandaş neymiş? Dış açıortaymış. Tamam. Bu vatandaş neymiş? Bu da iç açıortaymış. O da tamam. O zaman bunlar nerede kesişmişler? D'de kesişmişler. Ya bizim kural şunu diyordu. Diyordu ki üç açıortay daima bir noktada kesişir. Yani o zaman şuradan gelen çizgide ne olmak zorunda? Açıortay olmak zorunda ama dış olacak. O zaman burası da alfadır. Başka bu kırk dediğimiz ne işe yarar? Onda da şöyle bir hikayemiz vardı. Diyorduk ki abi eğer böyle birisi içeriden geldi, birisi de dışarıdan geldi. Buradaki açı kırk derece ise o zaman buradaki açı kaç derece oluyordu? seksen. Hatırlıyor musunuz? X'e x bölü iki demiştik. O zaman direkt oradaki köşedeki açıya seksen diyebiliriz. E tamam, şimdi alfayı bulabiliriz artık. Madem içeride kalan yer seksen olduysa iki alfa eşittir yüz olması lazım. Demek ki alfa diye sorduğu yer kaç oluyormuş o zaman? ellidir diye söyleyebilirmişiz.